Atatürk'e soysuz demiş, soysuzun birisi. Selanik dönmesi demiş, dönmenin ta kendisi, ta kendisi. Beddua etmiş, inançsız, sapığın birisi. Ne istersiniz Atatürk'ten? Ne yaptı Atatürk size? Kansız, imansız, ruhsuzlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. İşgal edilmiş toprakları tekrar istiklaline kavuşturdu. Milletin egemenliğini millete verdi. Ama siz millet değil, illetsiniz. Siz hainin en önde gidenisiniz. Mustafa Kemal Atatürk'e hakareti kendisine meslek haline getiren Şevki Yılmaz ve avaneleri derhal tutuklanmalı. Savcılar, sizi göreve çağırıyorum. Göreve davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarısınız. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sinin savcılarısınız.